Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 7 Ekim Salı günü bugün. Açtım fincanınızı. Şöyle görün. Oğlaklar. Evet, artık gözyaşlarınız diniyor. Mutluluğa doğru adım adım ilerliyorsunuz. Sizin için en iyisini, en güzelini önünüze sermek için uğraşan biri var. 5 kişi bir olmuş, sanki sizin hanenizi konuşup görüşüyorlar. Artık yol ayrımına gelmişsiniz. Yol ayrımına gelmişsiniz. Önemli, çok önemli kararlar vereceksiniz. Paketlenip size bir hediye gelecek. Paketlenip bir hediye geliyor. Şaşıracağınız bir hediye. Olan biteni şok olacaksınız yaşadıklarınıza, berekete, işinizin çoğalmasına, yani birçok böyle bir fırsatların doğduğuna şok olacaksınız. İçiniz içinizi kemirmeyecek artık. Bir şeylerden emin olmuşsunuz. Kendinizi güvende hissedeceksiniz. Koşa koşa size gelip bir haberi duyurmak isteyecekler. Koşa koşa gelip bir şeyleri söylemek isteyecekler size. Bir masada 4 kişi oturmuş, sanki iş güç konuşulacak. Çok zirvelere çıkacağınız için de böyle etrafınızda çok fazla dedikodu olabilir. Kulaklarınızı tıkayacaksınız. Sevmediğiniz kişilerle artık görüşmeyeceksiniz, konuşmayacaksınız. İstemediğiniz kişilerden yavaş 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 uzaklaşacaksınız. En büyük gücü, desteği yine eşiniz verecek size. Sevdiğiniz ya da eşiniz verecek. Ondan sonra işbirlikleriniz daha çok yukarı doğru çıkacak. Tam bir aslan çıkmış. Sizi bazı konularda cesarete getirecekler.
Hemen böyle bir hafta 10 gün içinde bir yolunuz var, gideceksiniz. Bir yolunuz açık, gideceksiniz. Yolunuza ışık tutacaklar. Ayağınıza bağ olan kişilerden kurtulacaksınız artık. Elinizde kağıtlarla bir yere gidiyorsunuz. Bir yere vereceksiniz. O kağıtlar sizin için önemli olacak. 5 sizin uğurlu sayınız. 5'i, 15'i, 20'i, 25'i. 5'inde bir değişim var. 5 gün ya da. Bazen ruhen dokunsalar ağlayacak duruma geliyorsunuz. Korku var İçinizde. Kaybetme korkusu. Maddi, manevi. Önünüzdeki güzellikleri görmediğiniz için şu an o korku var. Ama önünüzdeki günlerde o korku içinizden gidecek artık. Çok fırsatlar sunacaklar size. Çok fırsatlar sunacaklar, ona göre davranacaksınız. Biraz kendinize zaman ayıracaksınız. Fikir olarak uyuşmuyorsunuz artık karşınızdaki kişilerle. Anlayışlı davranıyorsunuz ama alttan aldırıyorsunuz ama fikirleriniz hiç uyuşmuyor. Büyük kapılar sonuna kadar açılmış sizin için. Elinizden bir para çıkacak. Borç mu ödüyorsunuz ya da birine mi veriyorsunuz artık her neyse.
Kalabalık kalabalık bir yerlere girip girip çıkacaksınız. Bu kalabalık sizi rahatlatacak. O kalabalığın içine giriyorsunuz. Bir kalabalıktan sonra da çok borca girmişsiniz. Siz düğün mü yaptınız, nişan mı yaptınız? Çok borçlarınız çok fazla olmuş. Eliniz ayağınız titremiş sanki. Bir şeyden çok korkmuşsunuz. Kandırılmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Önünüzde bazı şeylerde imkansızlıklar da var. Kime iyilik yaptıysanız hep böyle dirseğe görüyorsunuz. Maddi manevi kime iyilik yapıyorsanız hep ondan görüyorsunuz her şeyi. Büyük bir yelpaze var. Yüreğiniz serinleyecek. Yüreğiniz serinleyecek. Artık keyfini süreceğiniz zamanlar geliyor. İçinizde çok çok büyük pişmanlıklar var. İçinizde çok çok büyük bir pişmanlıklar var. Ya da çok taviz verdiğiniz için de olabilir. Kolunuzdan tutmuşlar, sizi bir şeyden vazgeçittirmeye çalışıyorlar. Kendi kan bağınızdaki olan kişilere bir şeyler yapacaksınız. Planlarınız o yönde. Yani maddi manevi yağdıracaksınız olduğu sürece. Kendi yuvanıza doğru bekarlar, kendi yuvanıza doğru geçeceksiniz artık 2026'da. Hazırlık başlıyor. Kendi yuvanıza uçacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.